Geçen denizde boğuluyordum. Kim kurtardı bilin. Bilin. Hayır, hiç tahmin edemezsiniz. <laughs> Mustafa. Talın. Sandal. Şak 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 şak.
Hande mi yener, Funda mı arar? Hayır, Seray sever. Bu üçünü önce Nejat İşler, sonra Ahmet Çakar. Bu geyik Celil Bayar. Bu geyiğe dayanamayan Ferhat Göçer. Yıllar sonra bunlar tarih olur. Bu tarihi gönül yazar, Mehmet okur.
Pas verme, Ortaç, Serdar Ortaç.
Orhan Bencegay, Müslüm Gürses, Adnan Sikişenses.
Nejat İşler'in kardeşi kimdir? Steve Jobs.
Yılmaz Morgül, ben pembe.
Abi Leyla'la Mecnun da vardı, efsane. Adamın kafasına tuğla vurmuş. Ama tatlı tuğla.
Vallahi hayat çok hızlı geçiyor ya. Gülben ergendi, şimdi yaşlı yani. Abi, aman abi.
Ya bizim Hande Yener sürekli yeniyormuş. Bir gün yenilmiş, çok zoruna gitmiş. Kenan doğuluysa biz de batılıyız. Beren Saat hem de kol saati. Ajda Pekkan, Ajda Pek damar. <gasps> Daha fazla kaldıramayacağım.
Ben Pekin'deyim, Kartal Tibet. Tabakta et, Kartal Tibet. Dalda erik, Fatma Girik. <laughs> İğrençliğin dibine vur. Sen güneşsin, Dilber Ay.
Evet, sayın izleyiciler, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Engin Altan Düzyatan yan yatarken yakalandı. Evet, yanlış duymadınız. Yan yatarken.
Ben beyaz gül seviyorum yalnız.
Yılmaz da mor gül.
Mahsun da kırmızı gül.
Susar mısın? Kız kusuyor şu an.
Bok almış.
Kıvanç Tatlıtuğ acısından kalmadı mı? Hamza Hamzaoğlu, sen Hamzaoğlu'nun oğlu musun? Kenan Doğulu, keşke batılı olsaydın.
Zavallı Beren Saat gibi çalışıyor. Anladınız değil mi? Beren Saat, zavallı Beren Saat gibi çalışıyor. Aa, Beren ve Saat'in çok güzel.
Hadi bakalım. Demet Akalın.
Rüştü. Donu düştü.
Kanka. Kankalar. Uğur Dündar bugün geniş pantolon giymiş.
Hande mi yener, Funda mı arar? Hayır. Seray sever. Bu üçünü önce Nejat İşler, sonra da Ahmet Çakar. Bu geyik Celal'i bayar, bu geyiğe dayanamayan Ferhat Göçer. Yıllar sonra bunlar tarih olur, o tarihi gönül yazar, Mehmet okur.
Viz kalfa ben usta. <laughs> Gerçi kalifa falan oluyor ama ben kalfa diyorum. Direkt kalfa. Viz kalfa. I love viz kalfa. <laughs> Allah belamı versin.
Hakan Şükür düşünce kim taşır? Hakan Taşıyan. Abi beni en çok Seray sever. Nejat İşler nasıl?
Zeynep ağlar, ben ağlamam.
Düşünün şimdi <laughs> amına Zeynep Ağlar diye bir ünlü var mıydı diye. Şakalar şaka, öyle bir şey yok. Maksat öyle iğrenç sikimlik şakalar yani, anlıyor musun? Hadi bakalım yapama.
Burada kimse Hakan Taşıyan sırtımı kaşıyan esprisini yapmadığına göre ben yaşlanmışım arkadaşlar. Teşekkürler.
Hande mi yener, Funda mı arar? Hayır, Seray sever. Bunların üçüne Nejat İşler, sonra da Ahmet Çakar. Bu geyik Celali Bayar, bu geyiğe dayanamayan Ferhat Göçer. Bu olay yıllar sonra tarih olur. Gönül yazar, Mehmet okur. Söylediklerimi 3 kişiye gönderirseniz eğer dilekleriniz kabul olur.
Mustafa Sandal, ben de kayık.
Adnan Şanseks.
Hande mi yener, Funda mı arar? Hayır, Seray sever. Bu üçüne önce Nejat İşler, sonra Ahmet Çakar. Bu geyik Celal'i bayar. Bu geyiğe dayanamayan Ferhat Göçer. Yıllar sonra bunlar tarih olur. O tarihi de gönül yazar, Mehmet okur.
Seni dayım aradı. Hangi dayım? Jean-Claude Van Dayım. Abi ben yürüyelim diyorum, Gerard Depar diyor.
Kıvanç Tatlıtuğ acısından kalmadı mı? Hadi bakalım Demet Akalın. Onu ben yenemem ya, Hande yener. Ben Aslan burcuyum, Oğuzhan Koç. Sen aramazsan da Funda arar. Bir şey diyeyim mi? Gülben çok ergen ya.
Yaz gelir Ferhat Göçer.
Oğuzhan, ünlü isimleriyle bir, herhangi bir ünlü ismiyle bir iğrenç bir espri yapsana.
Cem Uzan üstünü ört.
Sen de söyle lan bir tane.
Demet Akalın hadi bakalım.
Okumaz okumaz dediniz, ben demedim mi Mehmet Okur diye. Gavuroğlu Gavuroğlu dediniz, ben demedim mi Hidayet Türkoğlu diye. Bülent Ersoy, Bülent Asker Soyma. Murat Boz, Murat'ma bozma.
İrem Derici, ben eskici. Gülben hala ergen. Koray Avcı, ben toplayıcı. Zinet Salih, ben pazartesi kuzu.
Light Rose Green Tea. Nurgül Yeşilçay.
George Clooney'i çok sevdim, o beni hiç sevmiyor.
Ben Affleck, Sen Paul, Kim Basinger?
Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Bu benim abim. Peki kim kardeşim?
Serdar Ortaç'ı ünlüden sayarsak Serdar Ortaç kıçıma muhtaç.
Engin Altan düz yatan, herkes yan düz yatan sensin. Demet Akalın hadi bakalım. Adnan sikişensiz.
Cenaze namazını da Jack Nicholson. <laughs> Sanırım böyleydi. Tam olarak ben de hatırlamıyorum.
Hande mi yener, Funda mı arar? Hayır, Seray sever. Bu üçüne önce Nejat İşler, sonra Ahmet Çakar. Bu geyik Celal'i bayar, bu geyiğe dayanamayan Ferhat Göçer. Yıllar sonra bunlar tarih olur. O tarihi gönül yazar, Mehmet Okur.
Kenan Doğulu ama Kürt değil.
Erkekler Seray sever, tablada Hande yener.
Siz hiç küfür etmeyin.
Lan Trek, bir ünlü ismiyle ilgili iğrenç bir espri yapsana.
Dertler derya almış. Mustafa Sandal amına.
Gülben Ergen'e kuş konmuş, Ergenekon'dan götürmüşler. Seni artık anca Funda arar. <laughs> Bu laflara bir tek Kadir inanır. <laughs> Seni Tekin aradı. Reşat Nuri Gültekin. <laughs> Bitti. Vallahi bitti.
Ben batılıyım dostum.
Kenan Doğulu.
Only Fettah can judge me. Vallahi öyle.
Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
Raf, et, el, roman.
Dikkat dikkat. Birazdan yapacağım hareketler yüzünden sizden hepinizden özür diliyorum. Bu arada evde sakın denemeyin. Murat Boz, Beni Boz, Murat Boz. Şair burada ne demek istemiş?
Abi bence Hande yener 2-0. Cem Uzan ben koltukta da yatarım. Demet Akalın ben Kara Alın. Vay Gökhan tepe tepe kol. Abi kasapet derdinde Fettah.
Thank you, thank you, thank you very, very much, very much.